Hoş geldin Zeynep.
Merhaba, hoş buldum.
İzmir'den geliyorsun ve sekiz aylık evlisin.
Evet, evet,
Ee, bir seansta vajinismusu yendin.
evet.
Ee, vajinismusu daha önce biliyor muydun? Evlenmeden önce duymuş muydun?
Ee, sadece isim olarak duymuştum, ayrıntısını bilmiyordum.
Hı hı. Peki evlendin, baktın ilişkide bir problem var, araştırdın, karşına vajinismus hastalığı çıktı.
Hı hı.
Tedaviye nasıl karar verdin?
Yani şöyle aslında biraz zor oldu. Ee, biraz e, cesaret isteyen bir şey gibi geliyordu ama so- evet.
Tedaviye karar, tedaviye başlamak mı?
Yani şöyle e, araştırmadan önce e, işte nasıl olacak, nasıl yapacağım, gerçekten psikolojik mi yoksa fiziksel bir şey mi var diye e, düşünüyordum.
Hı hı. Hı.
E, sonrasında zaten işte sizi bulduktan sonra e, ön muayenede e, fiziksel bir şey olup olmadığını sizin de kontrol ettiğinizi öğrenince e, gelmeye karar verdim.
Evet.
Çözümü var.
Evet.
Çözümü olan bir şey için bu kadar zaman harcamaya, bu kadar zamanı tüketmeye gerek yok diye düşündüm.
Değil mi?
Evet.
Yani hem sen yıpranıyorsun hem yeni evlendin sekiz aylık bu süreçte ister istemez eşin de bundan etkileniyor.
Evet.
Niye ikiniz e, bu süreci hani yıpranacaksınız, olumsuz geçireceksiniz? İyi ki de karar verdim ve geldim. Peki seansla ilgili korkuların var mıydı? Gelirken hani bir şey olursa yapamazsam dediğin bir şey var mıydı?
Yani açıkçası ım, tabii ki vardı.
Hı hı.
Çünkü hani e, bu da bir bilinmezlik yani nasıl olacak, se- tedavi nasıl oluyor vesaire işte hangi aşamalar oluyor.
Hı hı. Hı hı.
İnsan ister istemez zaten o konuda çekindiği için bu buraya geliyor.
Tabii.
Ama hiçbir şekilde sorun yaşamadım. Çok da güzel geçti yani o açıdan. Çok rahatlatıcıydınız siz de.
Hı hı. Hı hı. Peki ilişkiyi e, başardığında ne dedin?
Ağladım. <laughs> Ama mutluluktan ağladım yani ve dedim ki bu e, doğal bir şeymiş.
Değil mi?
Evet, bu çok kolay bir şeymiş ve gerçekten her şey kafamızın içindeymiş yani.
Değil mi? Onu bitirdiğin zaman her şey ne kadar basite iniyor.
Evet.
Burada belki gelirken korktuğun, seansta yapamayacağını düşündüğün şeyler e, benzer şeylerdi. Hani sonuçta vajinismus hastalığı sadece ilişkiyle ilgili korku değil, vajene uygulanan işte dilatör, aparat, e, parmak egzersizi, onların hepsine karşı hastalar korkar. Kadın doğum muayenesinden korkar.
Tabii ki öncesinde bunların hepsini düşünüp de korkuyorsun.
Tabii bilinmezlik, yani benzer şeyi bekliyorsun. Ağrı acı mı olacak acaba? Çünkü kasılacaksın. Aslında kendini yönetmeyi öğrendikten sonra bunların ne kadar kolay olduğunu gördün.
Evet.
Seans çok kolay ve hızlı ilerledi. İlişkide arkasından kolayca başardın.
Evet.
Peki sen bu videolardan etkilenip geldin Zeynep.
Hı hı.
Ee, <laughs> onlara, yani seni izleyecek e, hastalara, çiftlere söylemek isteyeceğin bir şey var mı?
Yani şöyle söyleyebilirim. İşte aylardır belki de bu sorundan muzdarip olanlar var. Yani bir saat içinde çözülen bir mevzu. Gerçekten bu bir saat için e, bu kadar zamanlarını hiç harcamasınlar.
Evet. Evet.
Şöyle gelmişken bir de burayı gezsinler. <laughs> Şehir dışından gelenler. Gerçekten çok kolay halledilebilen bir şey Ümmügülsüm Hanım sayesinde.
Ay, teşekkür ederim Zeynep.
Bu şekilde mutlaka gelmeliler.
Evet. Teşekkür ediyorum bu güzel videoyu çekmeyi kabul ettiğin için.
<laughs> Rica ederim.